Alo, Murat. Çok kötü bir şey oldu. Nerede? Ne zaman? Ökeş mi? Ablam iyi mi? Hemen geliyorum. Çiftlik işlerinde becerikliydi. Karanlık biriydi. İçine kapanık. Pek sevmezdim. Kemal'den ne istedi? Bir anlayabilsem. Hakkı sinirime dokunmaya başladı. Sana düşman gibi bakıyor gibisi fazla. Cep telefonunu incelemeye alıyoruz Savcı Bey. Evet hemen. Sence nasıl olmuş? Uzaktan ateş edilmiş. Bence profesyonel biri, keskin nişancı. Sen devam et başlıyor. Emredersiniz konu. Ateş etmemişsin. Fırsat olmadı. İyi ki olmamış Zeyno Hanım. Nereden ateş edildiğini gördün mü? Hayır. Ses ne taraftan geldi? Her taraftan. Peki kaç el ateş edildi? Üç el. Ökkeş'in telefonundan sonra niye bizi aramadın Zeyno Hanım? Kim olduğunu bilmiyordum. Ayrıca aklıma bile gelmedi. Neden? Anlayamazsın. Sen hele bir dene. O an... ...Kemal'in katilini söyleyeceğim dediği an... ...içimde köpekler havlamaya başladı. Kemal'in acısı... ...uyuyan bir yılandı. Uyandı. Kıvrandı, kıvrandı. Sonra ara uzaktan av borularının sesi geldi. Ben kalktım buraya geldim. Şimdi anladın mı komutan? Bu Ökkeş'in telefonu. Bu listesi. Listeye bakılırsa komutanım Ökeş en son Zeyno Ana ile konuşmuş. Şu numarayı gördün mü? Numarası. En çok onunla konuşmuş. Bazen günde birkaç kez. Bu numarada mutlaka bir iş var ama gelde yakala. Zelehayı getirdiniz mi? Getirdik dışarıda. İyi. Başlayalım o zaman. Emredersiniz komutanım. Buyurun. İyi akşamlar Üsteğmen. İyi akşamlar. Oturun lütfen. Sizin için zor bir gün olmalı. Ben en son duydum. Diğerleri için daha zor. Neden en son siz duydunuz? Evde değildim. Neredeydiniz? Dışarıda. Bir ismi var mı? Yani dışarısı dediğiniz o yer, her neresi ise bir ismi. Kısaca bütün gün orada burada dolaştınız. Harada atlara baktınız. Öğleden sonra da bir iki dükkana girdiniz. Öyle mi? Evet, kısaca. Peki. Cep telefonunuz yanınızda mı? Evet, burada. Bu numara ne zamandır üstünüze kayıtlı? Yaklaşık dört sene. Başka numaranız var mı? Başka hiçbir cep telefonu numaram yok üsteğmen. Bir süre bizde kalacak. İstediğiniz kadar kalsın. Sebebini sorabilir miyim? Sebebini... ...bilmediğinize emin misiniz? Öyle olsun. Buyurun. Gidebilirsiniz. Betty!